Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, dilerim siz de çok iyisinizdir. Bugün bekar olmayı ya da evli olmayı konuşuyoruz. Arkadaşlar, bekarlık sultanlıksa evlilik bir zenginliktir. Bekarsan pratik yaşarsın. Bu pratik yaşamın içerisinde kendine çok vaktin olur. Kendi gelişimine, sanata, kültüre, spora, etkinliklere, üretkenliğe özellikle de zaman ayırabilirsin ve başarılı işler de yapabilirsin. Evliysen eğer pratik olmayan bir yaşamın içindesindir. Bazen söylenirsin, vakitsizlikten yakınırsın. Kendine vakit bulamayabilirsin ancak asistanlık yapmış olduğun çocuklarının gelişimi için verdiğin destekle bekarken kendine yapacak olduğun vakit yatırımı kadar, yani bir kişiye ayıracağın vakit yatırımı kadar kaç tane çocuğun varsa 2 ya da 3, 1 fark etmez. O kadar onlara katkı sağlarsın. Hem de eğer geç kalmazsan çekirdekten. Bu çok daha önemli. Çünkü prensipleriyle, çalışma prensipleriyle büyütmüş olursun çocuklarını. Tabii geç kalmadan, yani belirli bir yaşı kaçırmadan. Çünkü o prensibi oturtmadığın zaman, büyüdüğü zaman çocuklarını çok fazla şeyleri kodlayamıyorsun maalesef ki. Kendi rahatınızı lütfen bırakın çocuklarınıza ve topluma. Katma değer sağlamaya odaklanın. Dediğim gibi bekar olsanız bir kişiye gelişim için ayıracağınız zamanı işte 2-3 katı olarak çocuklarınıza harcayın. Çok daha faydalı olacaksınız o zaman. Hem bekar hem çocukluysanız, yani anne ya da babadan bir tanesi eksikken siz her ikisini de yerini doldurmaya çalışıyorsanız arkadaşlar, o zaman da sizi çok tebrik ediyorum. Ona yapmış olduğunuz günlük hizmet dahi yeterlidir. Daha iyisini keşke hep beraber eksiklerimizi tamamlayabilsek diye düşünüyorum. Yani sosyal boyutta bunun bir çözümü olsa diye düşünüyorum. Allah hiç kimseyi ana babasız bırakmasın. Arkadaşlar, evliliklerinizi çocuklarınız için olsa sürdürün. Çünkü çocuk olduktan sonra senin ya da eşinin bir anlamı yok. O çocukların çok anlamı var. Senin içinde var, toplum içinde var. Yarınımız onlar. Onlara çok değer verin. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna lütfen tıklayın. Hoşça kalın.